Güngören'de gerçekleştirilen tatbikat gerçeğini aratmadı. Arama kurtarma ekipleri yıkılmış bir binada köpeklerin de yardımıyla yaralılara ulaştı. Mahalle sakinleri olan biteni meraklı gözlerle izledi.
Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı?
Görüntüler ne bir depremden ne de ansızın yıkılan bir binadan. Gerçeğini aratmayan görüntüler İstanbul Güngören'deki bir tatbikattan. Tatbikat İstanbul Mahalle Afet Gönüllüleri Acil Müdahale Ekibi ile Güngören Belediyesi'nin işbirliğiyle düzenlendi. Adres olarak yenisi yapılmak üzere daha önce yıkılan bir bina seçildi.
Ve bu tür e, binalar yıkıldığı zaman, e, yeniden yapılmak üzere yıkıldığı zaman biz bunu fırsat olarak hemen değerlendirip e, üzerine tatbikatlarımızı yapıyoruz ki sürekli e, eksiklerimizi, yanlışlarımızı, hazırlıklarımızı gözden geçiriyoruz.
Tatbikatın konusu depremdi. Senaryo gereği deprem sonrası mahsur kalanların kurtarılması amaçlandı.
Bu ihbardan sonra biz e, Mahalle Afet Gönüllüleri Derneği ile irtibata geçtik. Onlar da diğer e, yardım arama kurtarma ekiplerini çağırdılar. Ve biz burada arama kurtarma çalışmalarını başlatmış olduk. Kriz yönetimini kurduk ve çalışmalarımız şu anda devam ediyor.
Arama kurtarma köpeklerinden kullanılan sedyeye, ekiplerin kıyafetlerine kadar her şey düşünüldü.
Öncesinde hazırsak biz afetlerde e, baş edebiliriz ve can ve mal kaybımızı en aza indirebiliriz.
Ağır yaralı olanlar özenle sedyeye yerleştirildi. Hafif yaralılar yıkıntıdan hızla uzaklaştırılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Tüm bunlar yaşanırken mahalle sakinleri de pencereden olan biteni merakla izledi. Bu anı kaydetmek isteyenler cep telefonuyla fotoğraf çekti.
İstanbul Üsküdar'da bir apartman